Merhaba arkadaşlar, 2014 DGS sözel mantık sorularını çözelim. 2014'ten önce Türkçe soru sayısı 80'di. 2014'ten itibaren 60 soruya düştü. 3 veya 4 tane farklı parçaya göre cevaplanan DGS sözel mantık soruları varken artık 2014'ten itibaren bu 60 soru içerisinde 7 ya da 8 tane sözel mantık sorusu var. İlk soruyla başlayalım. 53-56. soruları bu parçaya göre cevaplayacağız. Aslı, Beyhan, Cemil, Çiğdem, Dilek, Ercan adlı kişilerin A mağazasından aldıkları pantolon, ceket, çanta, ayakkabı ile B mağazasından aldıkları pantolon, ceket, parfüm, saat, ayakkabı ile ilgili şunlar bilinmekte. Tabloyu oluşturalım hemen. Tabloyu nereye yazalım? Toplamda kaç kişimiz var? Toplamda Aslı, Beyhan, Cemil, Çiğdem, Dilek, Ercan olmak üzere toplamda 6 kişi var. Tabloyu buraya yazabiliriz. Şöyle sırasıyla yazalım. Aslı, Beyhan, Cemil, Çiğdem, Dilek, bir de Ercan var. Toplamda 6 kişi. İsimleri sol tarafa yazalım. Genelde bu tarz sorularda isimler sola yazılır. Aldıkları ürünleri ise üste yazmak daha mantıklıdır. Daha sağlıklı bir tablo ortaya çıkar. Dikkat ettiyseniz burada ne diyor? A mağazasından satın aldıkları, o zaman şöyle rahat bir şekilde yazabiliriz. A mağazası diyelim şuraya. A mağazasından satın aldıkları, bir de B mağazasından satın aldıkları vardır. A mağazasından ne yazmışlar? Onları buraya yazalım ayrı ayrı. Bir de B mağazasından satın aldıkları var. A mağazasından ne satın alınmış? Bir pantolon var. Ceket, çanta, bir de ayakkabı var. B mağazasından satın aldıkları arasında ise yine pantolon var. Ceket var. Başka? Parfüm, saat, bir de ayakkabı var. Şimdi şu alttaki şıklara geçmeden önce, öncüllere geçmeden önce A mağazası ile B mağazasındaki benzerlik nedir? Pantolon her ikisinde de var. Ceket her ikisinde de var. Ayakkabı her ikisinde de var. B mağazasında ne var? Parfüm var, saat var. A mağazasında bir de çanta var. Şimdi yerleştirelim. Her mağazada her çeşit üründen sadece bir adet alınmıştır. Örneğin A mağazasındaki pantolondan sadece bir tane satılmıştır. Ceketten, çantadan, ayakkabıdan birer adet satılmıştır. B mağazasındaki pantolondan, ceketten, parfümden, saatten, bir de ayakkabıdan sadece bir tane satılmıştır. Çok güzel. Aslı, Çiğdem, Ercan birer, diğerleri ikişer ürün almıştır. Bunları yanlarına yerleştirelim. Aslı bir tane ürün almıştır. Çiğdem bir tane ürün almıştır. Şöyle ayıralım. Aslı 1, Çiğdem 1, bir de Ercan bir tane ürün almıştır. Bunları yazalım. Diğerleri ise ikişer tane ürün almıştır. 2 Beyhan, 2 Cemil, 2 tane de Dilek ürün almış mı? Toplamda kaç tane? 2 Beyhan, 2 Cemil, 2 Dilek 6. Aslı 1, Ercan 1, Bir de Çiğdem birer tane ürün almış mı? Almış. Yani 2, 4, 6, 7, 8, 9. Toplamda satılan ürün nedir? Yani aldıkları ürün 9 tane. Mağazalarda toplam kaç ürün var? 4 tane A mağazasında, 5 tane B mağazasında. Yani toplamda 9 ürün var mı? Var. Şimdi sırasıyla yerleştirelim. Çiğdem ne almış? Çiğdem çanta almıştır. Çiğdem nerede? Çanta nerede var? Bakın A mağazasında var değil mi? Çiğdem çanta almış mı? Bunu da farklı renklerle yazalım. Şöyle. Bakın Çiğdem çanta almış mı? Çiğdem sadece bir tane almıştı. O zaman Çiğdem'in B mağazasıyla işi yok. Bitti. O zaman şunu silebiliriz. A mağazasındaki çanta gitti. Dilek A mağazasından pantolon. Dilek nerede? Buraya pantolon yazabilirim. Dilek A mağazasından bir tane pantolon almış mı? O zaman bu pantolon da gitti. B mağazasından ayakkabı almıştır. Buraya ayakkabı da yazabilirim. O zaman B mağazasındaki ayakkabıyı da sildik mi? Bu da gitti. Çok güzel. Şimdi geriye ne kaldı? Bakalım. Beyhan ile Cemil'in aldığı ürünlerden biri aynı türdedir. Bakın Beyhan nerede? Şurada. İki ürün satın almış. Beyhan'la kim? Cemil. Beyhan'la Cemil'in, Cemil nerede? Şurada altında hemen. Beyhan'la Cemil'in aldığı ürünlerden biri aynıdır. Demek ki bakalım hangi ürünü beraber alabilirler? Bakın A mağazasındaki pantolonla ayakkabı gitti. Bir de B mağazasındaki ayakkabı gitti mi? Şimdi A mağazasıyla B mağazasındaki <clears throat> hangi ürünler aynıydı? Pantolon vardı. Pantolon gitti. Ayakkabı vardı. B mağazasındaki ayakkabı da gitti. O zaman geriye sadece ceketler kaldı mı? Her iki mağazada sadece benzer olanlar değil mi? O zaman Beyhan'la Cemil'in aldığı ürünlerden biri aynı türde ise ikisi de iki tane almış mı? Almış. O zaman ikisine ne yazmak zorundayım? Ceket. Diyelim ki Beyhan A mağazasından ceketi alsın. Cemil de B mağazasından ceketi alsın. Bunlar kendi arasında yer değişebilir mi? Değişebilir. Beyhan B mağazasından ceketi alabilir ya da Cemil A mağazasından ceketi alabilir. Burayı da oluşturduk. Burada tamam. Dilek ile Ercan'ın aldıkları ürünler birbirinden farklıdır. Bakın ceketler de gitti. Tamam mı? Şöyle ceket diyelim. Ceket diyelim. Bunlar da gitti. Geriye ne kaldı? A mağazasındaki ayakkabı kaldı. Bir de B mağazasından ne kaldı? Pantolon kaldı. Parfüm kaldı. Bir de saat kaldı. Çok güzel. Dilek ile Ercan'ın aldıkları ürünler birbirinden farklıdır. Dilek'le Ercan'ın aldığı ürünler birbirinden farklıymış. Dilek ne almış? Pantolon, ayakkabı. Bunlar farklıysa o zaman Ercan pantolonla ayakkabı alamaz. Değil mi? Ceketler zaten gitmişti. Şöyle kısaca yazalım. A mağazasında ne kaldı? B mağazasında ne kaldı? A mağazasından sadece ayakkabı kaldı. B mağazasında ise pantolon kaldı.
Parfüm kaldı. Bir de saat kaldı. <clears throat> Ercan'la Dilek'inki farklıysa Ercan pantolonla ayakkabı alamaz. Çünkü Dilek'le farklı şeyleri alamaz. Ayakkabı, pantolon alamaz dedik. Geriye ne kaldı? Parfüm ya da saat almış olabilir. O zaman hangi mağazada? Parfüm, saat. Bu kadar basit. Ercan bu ikisinden birini satın almış olabilir. Şimdi tabloyla sadece bu kadar yerleştirdiğimiz tabloyla sorulara bakalım. Bu bilgilere göre ürünlerinden hangisini satın almış olabilir? Kim? Ercan. Ercan sadece ne alabilir? Parfüm ya da saat alabilir mi? 1 ve 2. Ercan ceket alabilir mi? Hayır. Ceket Beyhan'la Cemil tarafından satın alınmıştı. Yani 3 değil. Ercan ya parfüm almıştır ya da saati almıştır. O zaman 53. sorunun cevabı Denizli. Bir 54'e bakalım. Çiğdem ile Beyhan'ın aynı mağazadan alışveriş yapmadığı biliniyorsa aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle doğrudur? Bakalım bir tabloya. Ne diyor soruda? Çiğdem ile Beyhan'ın aynı mağazadan alışveriş yapmadığı biliniyorsa. Çiğdem'inki kesin miydi? Kesindi. Çiğdem çanta almıştı. Beyhan hakkında kesin bildiğimiz ne? A veya B mağazasından ceket aldı değil mi? Ama diyor ki ikisi aynı mağazadan alışveriş yapmadığı biliniyorsa. O zaman Çiğdem A mağazasından alışveriş yaptıysa Beyhan ceketi nereden alacak? B mağazasından yapmış olabilir mi? Olabilir. Bir bakalım hangisi kesinlikle doğrudur? Cemil A mağazasından ceket satın almıştır. Bakalım doğru. O zaman Cemil ceketi nereden alacak? A mağazasından, Beyhan da B mağazasından alacak. Basit. Bu sorunun cevabı da Adana. Gelelim şu yukarıdaki soruya. Bu bilgilere göre yukarıdakilerden hangileri A mağazasından bir ürün almış olabilir? Ercan almış olabilir mi? İmkansız. Çünkü Ercan B mağazasından parfüm ya da saat almış olabilirdi. O zaman şu şıkları eleyebiliriz. Beyhan almış olabilir mi? Almış olabilir B mağazasından. Aslı almış olabilir mi? Aslı da almış olabilir. Çünkü Aslı ile ilgili hiçbir bilgi yok elimizde. O zaman 2 ve 3'ü işaretleyebiliriz. Bu sorunun cevabı Edirne. Geldik 56'ya. Bu bilgilere göre yukarıda verilenlerden hangileri kesinlikle aynı mağazadan alışveriş yapmamıştır? Aynı mağazadan alışveriş yapmamıştır. Aslı burada. Aslı ile ilgili bir şey bilmemekteyiz. Aslı ile kimi demiş? Dilek. Dilek her iki mağazadan da alışveriş yapmış. O zaman Aslı ile Dilek alışveriş yapmış olabilir. Bunu eleyebiliriz. Çiğdem ile Ercan. Çiğdem'le Ercan hakkında herhangi bir şey var mı?
Çiğdem'le Ercan. Bir bakalım. Çiğdem nereden alışveriş yapmış? Çiğdem sadece A mağazasından, Ercan sadece B mağazasından. O zaman ikisi kesinlikle aynı alışveriş mağazasından alışveriş yapmamıştır. Cevabı Bursa. Beyhan'la Cemil yapmış olabilir mi? Beyhan'la <clears throat> Cemil. Bakın her ikisinin de iki tane ürünü var mı? Ama şu sona bakın. Beyhan ile Cemil'in aldığı ürünlerden biri aynı türdedir. İkisi de ceket almıştır. Tamam mı? İkisi de ceket almıştır. Ama ikisinin sadece bir tanesi yine kaldı ya. Diğeri de aynı mağazadan alınmış olabilir mi? Olabilir. Sadece aynı mağazadan, kesinlikle aynı mağazadan alışveriş yapmayan kimdir? Çiğdem'le Ercan. Biri A mağazası, biri kesinlikle B mağazası. Bu soruyu burada bitirdik. Kaç tane sorusu vardı? 4 tane sorusu vardı. 53, 54, 55, 56. Geldik diğer soruya. 57 ile 60. soruları da bize diyor ki bu parçaya göre cevaplayınız. Bir markette çalışan reyon görevlisi her katı 3 bölmeden oluşan 2 katlı bir dolaba. Hemen zihnimizde oluştu. Şöyle diyor. Her katında 3 tane bölme varmış ve 2 kattan oluşan bir dolaba. 2 katlı bir dolaba. A, B, C, D, E, F adlı 6 tane ürün yerleştirmiştir. Bakın A, B, C, D, E, F. 1, 2, 3, 4, 5, 6 adlı 6 çeşit ürün yerleştirecektir. Ürünler ve bölmelere dair şunlar bilinmektedir. Şimdi burası birinci kat, burası ikinci kat değil mi? İkinci kat, birinci kat. Şimdi her bölmede yalnızca bir ürün vardır. Onları farklı renkle yerleştirelim. B ve E yan yana konulmamıştır. B, E yan yana kesinlikle değildir. Yani şuraya veya şuraya B, E gelemez. A, F bölmelere altlı üstü yerleştirilmiştir. A, F bölmelere altlı üstü yerleştirilmiştir. A da altta olabilir, F de altta olabilir veya tam tersi. F üste gelebilir. Ama birbirinin tam altında değil. Yani A burada, F burada diyemeyiz. Altlı üstlü. Bir bakalım. Aslında altlı üstlü yerleştirilmiştir demesinin mantığı bence odur. Altlı üstlü yerleştirilmiştir mantığı. Bizzat o aslında. A'yı buraya yerleştirdim kafama göre. F'yi de buraya yerleştirdim. Peki bunlar kendi arasında yer değiştirebilir mi? Değiştirebilir. B dolabın üst katında, C ise alt katındadır. Ama altlı üstlü dememiş. Şurasını az önce yanlış söyledim. Altlı üstlü diyor ya, tam. Yani şu şekilde daha doğrusu. A, F veya F, A. Biri direkt diğerinin altındadır. Yani şöyle değil. Bakın şöyle değil.
Anladınız burayı. A, F. B dolabın üst katında. B'yi buraya yazdım. C ise dolabın alt katındadır. C'yi de kafama göre buraya yerleştirdim. Bir de adam bize ne diyordu? B ile E yan yana konulmamıştır. Bu elimizde kalsın. D orta bölmelere konulmamıştır. D orta bölmelere konulmamıştır. E üst katta sağ köşedeki bölmededir. Üst kat burası değil mi? Sağ bölme burası değil mi? O zaman E'yi buraya yazabiliriz. O zaman D nereye gitti? D'yi buraya yazdım. Bu birinci tablo. Demek ki bir tane tablo yine çıkacak arkadaşlar. Onu da şuraya bir yere yazalım. İkinci tabloyu da şu şekilde yapalım. Bu da bizim ikinci tablomuz. Birinci tablomuz, ikinci tablomuz. Burası birinci kat, burası da bizim ikinci katımız. En sondan başlayalım bu sefer. E üst katta sağ köşedeki bölmededir. E'yi buraya yazdık mı? Tamam. B dolabın üst katında, C ise alt katındadır. D orta bölmelere konulmamıştır. Bu sefer bakın ben B'yi buraya alamam. Çünkü E ile yan yana geliyor. İmkansız. B'nin zaten kesinlikle yeri verilmiş mi en altta? O zaman B tekrar buraya gelecek. A, F bölmelere altlı üstlü yerleştirilmiştir. A'yı buraya yazalım, F'yi buraya yazalım. Tabi bunlar kendi içinde yer değişebilir. Hangisinin altta, hangisinin üstte olduğu kesinlikle bilinmemekte. C alt katta olduğu söyleniyor. C'yi buraya yazabilir miyim? C'yi buraya yazabilirim. Doğru. D orta bölmelere konulmamıştır. Bakın şurası orta bölmelerdir değil mi? Kesinlikle buraya D gelemez. O zaman D'yi de buraya yazdık mı? Yazdık, bitti. Bizim ikinci tablomuz da bu şekilde. 57. Bu bilgilere göre aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle doğrudur? Kesin olarak doğrudur. B üst katta sol köşedeki bölmededir. Üst kat şurası değil mi? Sol bölme neresi? Burası. Doğru. Bakın her iki tabloda da B üst katta sol köşedeki bölmeye gelir. A üst katta ortadaki bölmededir. Ama kesin olarak bilmiyorum ki. Alta da gelebilir. A, F altlı üstlü. Ama hangisi altta hangisi üstte bilmiyorum. A, F böyle de olabilir veya böyle de olabilir. Bunlar yanlış. Bunları eledik. Cevabımız Adana. 57. 58'e bakalım. Bu bilgilere göre aşağıdaki ifadelerden hangisi kesin olarak yanlıştır? Alt katta sağ köşedeki bölmede olma ihtimali olan iki tane ürün vardır. Bakın alt katta demiş. Alt katta sağ köşedeki bölmede, yani şurada olma ihtimali iki tane ürün var. C var. Bir de ne var? D var. Doğru mu?
A doğru. Üst katta sol köşedeki bölmede olma ihtimali olan bir ürün var. Bakın üst katta sol köşede olma ihtimali ne var? Birinci tabloda B. İkinci tabloda yine ne var? B var. O zaman bu da doğru. Bir ürün var. Alt katta ortadaki bölmede olma ihtimali olan 3 tane ürün vardır. <clears throat> Alt katta ortadaki bölmede. Şimdi alt katta ortadaki bölmede yani şurada bir F'nin olma ihtimali var. Bir de A'nın olma ihtimali var mı? Var. 2 tane ürünün olma ihtimali vardır. Yani cevabı Ceyhan. 3 tane değil 2 tane. Cevap Ceyhan. Geldik bu soruya. D'nin alt katta sol köşedeki bölmede olduğu biliniyorsa D'nin yani birinci tabloyu diyor bize. Şurada alt katta sol köşedeki bölmede olduğu biliniyorsa hangisi kesin olarak doğrudur? A alt kattaki orta bölmededir. Hayır. A ile ilgili kesin bir bilgi yok. C sağ altta sağ köşedeki bölmededir. Doğru mu? Doğru. Eğer D soldaysa C alt katta sağ köşedeki bölmededir. Cevabı Bursa. Geldik 60. ve son soruya. Alt kattaki bölmede olma ihtimali bulunan toplam kaç tane ürün vardır? Alt katta yani şuralarda diyor değil mi? C'nin olma ihtimali var mı? Var. D'nin olma ihtimali var mı? Var. 2. A'nın olma ihtimali var mı? Var. A ile F yer değişebilir miydi? Değişebilirdi. Bir de F'nin olma ihtimali var. Toplamda altta bölmelerde kaç tane ürün olabilir? 4 tane ürün olabilir. Cevabı Denizli. Çok zorlayıcı değildi bu sorular. 2014 soruları. İnşallah faydalanmışsınızdır arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle 2015 sözel mantık sorularında kendinize dikkat edin.